Şiirden sular çağırıyor gece. Öyle berrak değil saklanacak kadar günden. Sonra gözlerin geliyor gözlerime. Bakıyorum gözlerinde sözlerine, gülüşünü katıyorum susarak. Gizil bir ibadet bu. Saçın esiyor rüzgarda. Koklamak, sevişme telaşı, omurgalarımda bir sancı. Eskiyorum. Eskiyor sözlerim sana. Yaşlanıyorum bu kavgada. Sevda kavgadır aslında bilirsin. Tanışmışsan yıllarca. Sahip olma telaşı belki, nasıl anlatmalı şimdi sana? İlk günü yaşatma inancı. Ülkende özgürlük sevdası çoğalmadıkça kayboluyor sanrısı yani. Yok, yok yok. Kıskançlık deyip geçme. Endişe aslı. Gitmekler bir yere varmaz ki aklın kaldıysa. Ve gitmekler esrik gülüşlerden iyidir. Unutma. Çünkü dönmeyi taşır içinde. Çakmak taşıdır. Küsmekte suskular. Bak, topal bir bulut geziyor gökte. Kel bir orman bekliyor beni. Nicedir varmamışım. Nasıl da ağıtlarda martılar, suya küskün denizlerde. Hadi, hadi hadi, çağır beni. Adaletsiz bir zamanın hileli terazisindeyim. Öfkem keskin. Aşka varmıyor girdiğim sokak. Üşümüşsün. Delişmenim oysa aşka. Dilim suskun, ellerim soğuk, ellerim nasıl üşümüş yalnızlıkta. Bak, aklımı çalıyor ekranda hırsız. Yalanı yalarken akılsız. Ben, ben onlardan değilim. Ben onlarla eğleşmedim. Gülmedim, gülüşmedim. Sayma dövüştüğüm günleri. Yok, yok, yok. Sevmekten söz edeceğim. Öleceksem sana ölmeliyim. Öyle çok yaşamam biliyorsun. Zaman dar, darda sözler. Ölmeye ramak var. Yaşamaya nakit dar. Sana sevdadan söz edesim var.
Gücüm yetmez. Mısra ağır. Yorgunum taşımaklardan. Anlat, anlat sesinde dirilsin bedenim. Çocuklara maviden, bana aşktan, memlekete kavgadan, yalnız akşamdan. Sahi, gülerken fotoğrafım var mı benim? Ellerim yumruk olmuş, ellerim öfkeyle sıkılmış cebimde. Ellerim, ellerim ancak bir karanfil sever gibi kirpiğine dokunmuş ellerim. Nasıl ürkek, nasıl korkak. Sana gelse bilemez dokunmalar telaşını. Bak, nerede sığınacağını da bilmez o sevdalı ellerim. Bir gülüş getirdim sana, memleket yani. Korkuyla sürülmüş toprak. Nasıl da uyanıyor baharla bak. Bu yürek, bu aşk, sen yine de sevda de adına. Ayık emekler, günde hasretler, umuda inandım ben baharda. Bir de sarhoş şiirler yazdım sana bu kumpas akşamlarda.